Sonra yine büyük başka ustayla bu sefer T V filmi olarak Müthiş Bir Tren.
Evet, Müthiş Bir Tren.
Metin Erksan, yine Ahmet Arkam'la oynadığınız bu filme dair de birkaç şey.
Evet. Evet, şimdi bu filmi de işte Metin Erksan senelerden beri benden hep film yapacak ya. Ondan sonra bir türlü olmadı, o olmadı, bu olmadı derken o yıl Metin Erksan dedi ki bana böyle böyle T R T'ye beş tane film yapacağım. Ama şey, televizyon filmi. E dedi, o zaman dedi mutlaka bundan artık bu, burada bir tanesine mutlaka senin oynaman lazım.
Bir aralık vagonlardan birinde bir hareket oldu. Bir kadın ayağa kalktı, camdan dışarı baktı.
Ve böylece neyse, e, işte bu şeyde öyle oldu yani, bu şekilde, e, Müthiş Bir Trende de ben oynadım.
Burada bir geriye dönüş, flashback tabir edilen geçmiş zamana dönüş anlatımıyla mağazada pardösü alma sahnesine geçildi. Filme görüntü zenginliği kazandırmak için ileride de göreceğimiz gibi bu geriye dönüş anlatımı birkaç kez daha kullanılacaktır.
Olsun. Ne olacak? Erkek pardösüsü olsun. Hem de aynı renk.
Çalışmalara bir süre istirahat ve oyuncularla sohbet için ara verildi. Tekrar hazırlıklar, provalar ve çekim.